Muğla ilimizin Ortaca ilçesine bağlı Dalyan semtindeyiz ve burada bir balık e, üretim çiftliğindeyiz. DALKO Yönetim Kurulu Başkanı Arif Yalılı ile birlikteyiz ve bölgenin balık üretim çiftliği hakkında ve balık üreticileri hakkında e, çalışmaları e, nelerdir onları alacağız. Merhabalar efendim.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Şimdi bulunduğumuz yer e, Muğla ilimizin Ortaca ve Köyceğiz ilçesinin ortak deltanın e, Ege ve Akdeniz'in birleştiği noktaya dökülen bir e, bölgedeyiz. İztuzu bölgesindeyiz. Doğal balıkçılıkla iştigal eden bir dalyancılık sistemiyle çalışan bir kooperatifiz. Kültür balıkçılığı yok bizde. Öncelikle bunun bilinmesini istiyorum. Bu bölge tamamen üretim ve koruma.
Buna organik diyebilir miyiz?
Tabii ki tam organik zaten. Hiç yemle balık üretimi yok bizde. Şimdi bulunduğumuz yer bizim e, İztuzu sahilindeki Sülüngür Gölü ile denizi birleştiren küçük kanallar üzerinde kurulan dalyanların üzerindeyiz. Dalyan dediğimiz zaman beldenin ismi de dalyan ama bu tesislerin ismi de dalyan. Dalyanın açılımı balık tuzağı demek. İşte bu dalyancılık sistemiyle doğal doğal balıkçılığı yaptığımız sistem bu sistem bizim.
Evet.
Bu şekilde devam ediyor. Şimdi gördüğünüz şimdi kefalin değişik türlerinden birinin mevsimi, topan kefal dediğimiz sarı kuyruk türünün işte Haziran ayında başlayan üç Eylül ayına kadar devam eden devam eden bir e, türü.
Hangi balıklar yetişiyor burada?
Bu üç ay devam eder. Eylül'den sonra da Kasım ayına kadar e, bir boşluk olur. O arada da kış balığı mevsimi başlar. Onun hazırlığını yaparız.
Evet.
O şekilde e, çalışmalarımız devam ediyor.
Peki bu e, üretimin e, bölgeye, bölge ekonomisine ve turizme sağladığı katkılardan bahsedebilir misiniz?
E, tabii ki şöyle söyleyeyim. Yani DALKO Dalyan Su Ürünleri Kooperatifi deyince Türkiye'nin en büyük kooperatifi.
Evet.
E, çok şükür o hale geldi. E, uluslararası kalite ödülü almış bir kooperatif ve devam ediyor, devam ediyor. Ülke genelindeki bütün dalyancılıkla iştigal eden kooperatiflere örnek olmaya çalışıyoruz, destek olmaya çalışıyoruz. Sık sık bir araya geliyoruz. Önümüzdeki günlerde de Adana bölgesindeki dalyancılarla toparlanacağız.
Hı hı.
E, fikir alışverişi yapıp devam edeceğiz çalışmalarımıza. Tutmaya çalıştım.
Tekneyi tutmaya çalışıyoruz. Tekne gidiyor şu anda sevgili izleyenler. Tekneyi çekerek e, yayınımızda sürdürmek istiyoruz bu esnada.
Bu iki bin bir yılında İtalya'ya davet edildik. İtalya'daki seksen iki ülke arasında e, kendi ürünlerimiz e, sunuldu. Bütün dünya ürünleri sunuldu. seksen iki ülke arasında dünya birinciliği Havyar'da DALKO Dalyan Su Ürünleri Kooperatifi'nin burada doğal ürünlerinden elde edilen e, mumlu balık yumurtası, mumsuz botarga ve diğer ürünler e, devam ediyor. Bu da bizim için çok önemli bir belge.
E, işte bu de artık devam ediyor e, sonrasında. E, yirmi iki Kasım'da İstanbul'da uluslararası bir kalite ödülü aldık. E, son zamanlarda artık kooperatifi o hale geldi ki tamamen bir entegre tesis haline geldi. Uluslararası kalite ödülü aldık. Türkiye birincisi oldu. Gene yirmi üç Haziran'da gene İstanbul'a davet edildik. Tekrar bir e, törenle şey verileceği söylenildi gene. E, dalyancılıkla iş, iştigal eden kooperatiflerin arasında gene birincilik bir ödülü alacağız. E, İnşallah yolumuza hep böyle devam ederiz. E, tabii ki buranın bu şekilde iyi olması, ileriye gitmesi. Şu anda seksen iki personel çalıştırıyoruz. İnşallah yüz seksen ikileri buluruz. Hep çalışmalarımız. beş yüz altı yüz tonlardan devam ediyoruz. yedi yüz sekiz yüz inşallah milyon kiloları buluruz. Tabii ne kadar istihsal artışı olursa o kadar personel istihdamı demek, o kadar da vergi ve e, ülkemize katkı demek. O ihracata gönderdiğimiz kefaller. Kefal balığından elde edilen ürünlerimizin işte başta e, havyar dediğimiz mumlu balık yumurtası, onun dışında mum botarga dediğimiz e, yöresel olarak da fıska ismiyle bilinen balık yumurtası. Bu botarganın granül hale getirilmişi, baharat gibi kullanılan bir şekli. Çok bu Türkiye'de ilk defa e, sunuyoruz bunu. E, onlardan bir tanesi de işte çok en önemli, biraz önce de bahsettiğim gibi İtalya'da iki bin bir yılında yapılan bir yarışmada e, seksen iki ülke arasında dünya birinciliğimiz olan bir ürünümüz. Bu da mumlu havyarımız, balık yumurtamız. Bu şekilde devam ediyoruz. Tabii ki biraz e, pahalı bir ürün ama biz kooperatif olarak mümkün olduğu ölçüde bu fiyatları düşük tutmaya çalışıyoruz. Hele hele dünyanın böyle kötü bir süreçten geçtiği sürede bu Covid ortamında bütün hocalarımızın balık yağı takviyesi alın dediği bir zamanda bu işte e, doğal ürünler, hakikisi, her türlü omega'nın e, bulunduğu bir ürün olarak bu piyasaya sunuyoruz ve ülkemiz insanına satışımız devam ediyor. Burada gördüğünüz bu e, botarganın e, granül haline getirilmişi bu şekilde kullanılıyor. Bu nasıl kullanacağız derseniz bunu her türlü ürünün üzerine baharat eker gibi ekip kullanabilirsiniz. Normal artı dört buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Şimdi şu ürünü de bu e, bölgemizde unutulmuş bir ürün. Eskiden çok yapılırdı. Bu sazan balığından, e, sazan balığı yumurtasından elde edilen e, tarama denen bir ürün bu.
Tamamen yüzde yüz doğal bir ürün. E, bunu tekrar gündeme getirdik ve başladık. İnşallah önümüzdeki günlerde de Türkiye'nin her tarafına bunu e, yaymak istiyoruz. Tabii bu e, öğütülmüş granürle ilgili e, makroyla e, bir görüşmelerimiz var. Yakın bir zamanda bütün e, bu mağazalarımızda inşallah e, şarküterilerde bunu görmek mümkün olacak. Kendi işim olarak turizmciyim. Dalyan'ın ilk seyahat ajantalarından bir tanesiyim. Tabii ki e, turizmin e, ülke ekonomisine kattığı çok büyük katkılar var. En önemli katkılardan bir tanesi turizm. Ama, ama diyorum bakın, bunun yanında su ürünleri sektörü, kimse bunu çok dikkate almadan Muğla ilinde su ürünleri sektörü turizmle kafa kafaya yarış ediyor. Ee, ekonomiye katkısından dolayı. Tabii turizm ve balıkçılık ikisi de bir arada gitmesi gerekiyor. E, yöresel olarak e, çok çeşitli bir ürünümüz var. E, doğal ürünümüz var. Burada gelen misafirlerimize ikram edilebilecek bir ürünün olması gerekiyor. Herkesin bütçesine uyan da bir ürün burada. Kooperatif olduğumuz için mümkün ölçüde fiyatlarını da düşük tutuyoruz. Tabii ki e, bu balığımızın yanında mavi yengeç olayı, bunun bir turizmin parçası haline getirdik. Dalyan'da iki kategoride turizm oluyor. Bir Dalyan'ın konaklamalı turizmi var, bir de günübirlik turizm var. Antalya'dan, Kuşadası'ndan, Bodrum'undan, Fethiye'sinden günübirlik Dalyan'ı gezmeye gelenler var. Bunlar küçümsenecek bir rakamda e, kişi sayısı değil. Buraya e, geldiği zaman bu insanlar mavi yengeci görmek istiyor, karetta kaplumbağaları görmek istiyor. Bu imkanı da hazırladık onlara. Her geldiğinde bunları görüp, hatta hatta o kadar ileri gidiyor ki diyorlar ki biz bunu tutmak istiyoruz. Tutup tekrar göle bırakabiliyorlar. O imkanları da sunduk. Artık tamamen her ikisi, iki elin birbirine ihtiyacı olduğu kadar turizm ve balıkçılık sektörü de artık birbirine muhtaç. İkisini bir arada götürmeye çalışıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için abone olun. İlk izleyen siz olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.